Olamaz olamaz sensiz yarim, kabir azabından beter halim acılar. Bütün derdim sensiz bir dünya neyleyim. Gözlerimi kapadım çizdim seni kalbimi açmam nafile isteme son nefesim. Ve ellerinde ben yoksam sen de olma hiçbir yerde. Sadece benim ol, hayata döndür yine beni, aç kapılarını zorlama, dünyanda dönmez ki bensiz. Bilirim soluk almak senin için çok zor. Bu yolda söz verdik pes etmek yakışmaz aşkımıza, isteme hadi al beni yine kendine gitme, tut ellerimi sayalım yine günleri. Işığınım ben senin, zor dileği tüm bu kalbe yalnız kalmam, bilirim zor sensiz. Elimde kalemim her şeyimi yazdım yine sensiz. Olamaz olamaz sensiz yarim, kabir azabından beter halim acılar. Bütün derdim sensiz bir dünya neyleyim. Olamaz olamaz sensiz yarim, kabir azabından beter halim acılar. Bütün derdim sensiz bir dünya neyleyim. Her yerde hayali yine aldı beni, rüzgar olup sana yine döndürdü bu bedeni. Gittiğimiz o yerlerde canlanır yine düşlerim. Kurdum yine boş hayaller bilirim. Dönmen çok zor ah ölürüm. Yine dayanmaz bu kalp gidişine almaz kalbim bilir. İçimden seni yatmak kalpsiz yaşamak kadar zor. Ben değil her yer sen kokar sevgilim. Gözlerini çok özledim. Senelerim olduğun her yerde doğruydun bilirim. Ben seni vurdum çok pişmanım, ne olur dön gözlerinin yeşilini özledim. Olamaz olamaz sensiz yarim, kabir azabından beter halim acılar. Bütün derdim sensiz bir dünya neyleyim. Olamaz olamaz sensiz yarim, kabir azabından beter halim acılar. Bütün derdim sensiz bir dünya neyleyim.